Merhabalar arkadaşlar. Bugün sırf Güner için video çekiyorum. Çünkü bana bir haftadır video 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 deyip duruyor. Sıçacağım bela bacağına. Ben de bakın bugün Nutellalı pijamamı giydim bu sene ilk defa. Güner bunu çok seviyor. Dedim ki bunu giymişken artık bir video çekeyim. Ama yani videoda konuşacak hiçbir şeyim yok. Sadece boş yapacağım. Abi şimdi bu neyin boş yapacağını seçmem lazım. Temu'dan neler aldıklarımı anlatabilirim ama onun için Temu kargosu videosu yapacağım. O yüzden onu anlatmayacağım. Sınav haftası geçti. Sınav haftası benim tam kişisel bakım gününe denk geldi ve kaşlarımı alamadım. Kaşlarım bak bu. Burası düz. Burada 2-3 çıktı. Burası düz. Burası üçgen. Yani o kadar eşit değiller ki. Olmadı sınav haftası. Ondan sonra size kopyamı anlatayım. Tarih dersinde kopyayı döşemişim. Aa, böyle kolum kadar, tamam mı? İşte Şeyhmus derste. Ondan sonra neyse ben mis gibi koydum kopyayı sıranın altına, tamam mı? Amına koyayım, rüzgar bir geldi daha ilk dakikalar. Daha kopya hiç bakmadım. Rüzgar aldı götürdü benim kopyayı. Hii, Allah dedim kahretsin, nasıl ne yapacağım? Çünkü bir soru full kopyayla yapılacak. Hiç bilmiyorum çünkü. Tamam, ondan sonra ben de silgiyi fırlattım. Aa silgim düşmüş falan filan, silgiyi alacağım. Kopyayı alacağım. Kopya Suriye'ye gitmiş. Alamadım. Ondan sonra silgimi aldım oturdum. Dedim Verda'cığım bu yolda yalnızsın. Kopya çekecek kimse. He, yanımda şey vardı. Egemen vardı ama ondan çok kopya çekilecek. Azıcık bir şey çektim. 8 puan falan. Neyse velhasıl kelam. Öyle. Kendi başıma yaptım. Bu yolda yalnızdım. Başıboş. Ondan sonra başka ne yaptım? Bugün sıranın altını temizledim. Sıranın altından çok fazla şey çıktı. Onları çöpe attım bugün. Evimden ayrılacağım yakında. 10. sınıf bitecek ve ben ne yapacağım Günersiz, ne yapacağım sıramsız, ne yapacağım yağmursuz. Efsun gitti zaten, evimden ayrılıyorum. Neyse. Öyle. İkra ile aynı sınıfta olma ihtimalim de yok. Çünkü İkra Güner'le olamam. Çünkü onlar TMC. Yağmurlu olursam böyle bal dök yalı mükemmel bir şey. Rana ile olsam da olur. Ama Rana olur. Bir de üstüne piç arkadaşlarından biri olursa o zaman işler kesişir. Anlıyor musun? Onun dışında başka ne anlatabilirim? Bir dakika. Mesela bugün Frau Yıldırım telefon yakaladı. Gitti. Tam da 3 dakika kala ha. Gitti. Alayım telefonunu falan yaptı. Şeyimiz de telefon yakaladı gözümün önünde. Böyle aa neymiş o neymiş ver bakayım falan yaptı. Frau Yıldırım bence direkt kopya yazmıştır ama Şefimiz ders sonuna geri verdi. Hatta kağıdı geri verdi. Hiçbir şey yazmadı. Kral adam. Öyle işte. Ben Şehmus'un dersinde Ben bunların hepsini Güner'e anlattım zaten ya. Güner'e bir de işler anlatmam lazım. Ama ne anlatacağım? Kamerayı koyacak ya. Şu an yatıyorum. Bu arada bakın nevresime bakın. <laughs> Ya bir yapraklı. Burada Ranaşım'ın aldığı doğum günü hediyesi var. Burnu biraz pis olmuş ama olsun, toplarız. Burada pijamalarım var. Burada yatağın örtüsü var. LGBTQI artı. Tam kimyacımın sevdiği. Burada pijamam var. Bakın alt pijamam ne? Bu da pembiş kareli. Her şey pembiş. Aslında ben mavi severim. Ama çocukluktan beri yani alınan şeyler değişmiyor. Gerçi bu yeni aslında. Bu çok eski. Bu da yeni ama yani pembe oluyor genelde. Olsun. Ben pembeden mutluyum. O yüzden o şekilde. Başka ne anlatacağım? Burada kahküller çok uzadı. Kaşlarımı alamadım ya. Kahkülleri kesemedim. Onları keseceğiz bir ara. Bu tarafta ne var? Hiçbir şey yok. Burada fiş var. Bu fişi çok zoraki yaptırdım. Dedim ki baba dedim. Bana dedim fiş yapacaksın. Başka yolu yok. O dedi ki hay hay dedi ve yaptı. Bakın gözüm. Biraz da böyle dönelim. Aa! Mucize'nin yeni bölümü gelmiyor. Bir dediler ki Haziran'da gelecek ama bilmiyorum, hiç bir countdown görmedim. Geriye doğru sayım görmedim. 800 güne falan iki tane bölümün İngilizce dublajı gelecekmiş. İngilizce dublajı bir daha izleriz. Onun dışında Güner'in doğum günü geliyor. 9 Haziran. Onun hediyesini aldım ama yanına bir şey daha alsam fena olmaz. Bir şey daha almak istiyorum. Bir de yazacağım şeyleri falan belirlemem lazım. Belki kağıttan bir şeyler yapabilirim. Gerçi en son iki ay fotomatik yaptığımda onunla cami diye dalga geçti orospu çocukları. O yüzden <clears throat> bütün hevesim yerle bir ettiler. Of. Gözlere bak. Biliyor musunuz ben yaklaşık 2 ay önce çektim Mucize'nin birinci bölümü reaction'ımı hala editleyip atmadım. Üstüne daha iki an doğum gününü doğum gününü kutladığımız günün vlogunu da editlemedim. Yani editlenecek en az 2 tane videom var. Üstüne FK videosunun editi var. Üstüne bir tane study with me çekmişim 3 ay önce falan. Telefonda 7,5 GB yer kaplıyor. Onu yeni gördüm. Onu atsam fena olmaz. Gerçi kırmızı yok da. Öyle ya sileceğim ya atacağım ona, bir şekilde bir şeyler yapacağım. Tip bak. Onun dışında geçen okuldan geldim, bir uyudum. Uyandım saat 11. Uyandım saat 11. Yarın yazılı var. Ben yemeğe uyandırmışlar, uyanmamışım. Dürtmüşler, uyanmamışım. Alarm çalmış. Uyanmamışım 11'de. Yani Allah uyandırdı herhalde. Yoksa bir sonraki sınavda sıçıp batırırdım herhalde. Öyle bir şeyler. Bakın şimdi bu kaşım hep bunlar değişiyor. Bak şu an bu düz mis gibi. Bu bu tarafa doğru bakıyor. Buraya bakmayacaksın. Bak sen dik duracaksın. Ama sen de dik duracaksın. Ya da ikiniz de yatacaksın. Ama ikiniz de yatsın. Yok ya, güzel olmuyor. Sen Dik dur. Dik. Dik dur yiğidim. Ama bunu böyle sabitlersem de olmuyor. Çünkü kaşlarım uzun ve yukarıda diken diken duruyorlar. Onları kes diyeceksiniz. Onları kesersem de şekli bozulur. O yüzden onları kesemiyorum. İki ucu, her ucu boklu değnek. 3, 4, 5 ucu da boklu değnek falan. Bak bunun aslında bu kaş kendi kendine böyle güzel duruyor. Yani üçgenimsi gibi. Şurası şöyle. Ama bunun hiç eşit değil. Bunu artık bunu asla eşitleyemem. Çünkü ben onun ağzına sıçtım. O yüzden bunu buna eşitlemem lazım. Ama bunu buna eşitlemem için en az benim şuradaki bütün kaşları almam lazım. Anladın mı? Yani burası hepsi gitmesi lazım. Ve burası hepsi giderse de bok gibi olacağına eminim. Ve bir de bunun kuyruğu fazla ince. Burası fazla büyük. Bak burası gidecek. Burası gidecek. Burası gidecek. Burası gidecek. Şurası gidecek. Kaşlarımı ya mahvedeceğim. Bayrama doğru. Başka ne anlatılabilir? Dışarı bakın. Biliyor musunuz hayatımda ben hiç dişçiye gitmedim. <coughs> Bu videoları kim izliyor? Şimdi Guner diyor ki ben izleyeceğim. Hele bir izlemesin. Ben o anasını... Guner eğer bu videoyu izlediysen yorumlara şey yaz. Unicorn'un boynuzu yaz. Biliyor musun ben unicorn'un boynuzunu buldum. Bak sırf bunun için ayağa kalkacağım şimdi. Aslında bulmadım. Ama o kutuda ben o kutuyu atmamıştım ve o kutunun içinde yedek 2-3 tane parça var. Ben dedim ki boynuz var mı? Bakın varmış. Artık yeniden boynuzum var. Ötekine göre bir tık küçük olanı. Ama no problemo yani. Boynuz boynuzdur. Bakın ananız ayağa düştü. Oh, bu standı buna hep düşüp duruyor. Aslında yapıştırsam falan olsam belki çıkarmak isterim bir gün. O yüzden onu yapıştıramıyorum maalesef. Burada başka karıştıracağım şu o yüzden geri atıyoruz. Guner dedi ki bir de en az 10 dakika. O yüzden şu an 7.30 ve 3 dakika daha konuşmam lazım. Aa düştün. Vay. Biraz daha böyle duralım. Bir saniye. Of. Bakın arkadakileri göstereyim. Şimdi şu pembe düzleştirici tarak. Onun üstündeki glifor benim hapım ama artık içmiyorum. Küstüm ben ona. Orada gördüğünüz sarı şey benim makyaj çantam. Ama içindekiler kullanmadığım makyajlar, zımbırtıları. Onun üstünde dedim ne var? Ben onu küçükken çok ağlaya zırlaya aldırmıştım. Ama sonra hiç oynayamadım. Çınar 2-3 kere oynadı falan. O yüzden orada duruyor şu anda. Onun üstünde her boku attığım pislikler var. Onun içinde var yani her şey var onun içinde. Ondan sonra burada şu mavi gördüğün şey benim anı kutum. Onun üstündeki lazer, onun üstündeki de parfüm çantam. Niye atmadın diyorsunuz? Gerek yok. Dursun orada o. Bu taraflarda ne var? Burada A4 kağıdı var ama gözükmüyor. Gözükmüyor. A4 kağıdı vardı orada. İçeride bakalım ne varmış. İçeride burada tişörtler var. Şöyle yapalım. Burada da tişörtler var. Burada Amogus var. Şurada ekmek, tost ekmeği var. Pizza, kurbağa ve şurada Mario. Hiç hayatımda Mario oynamadım doğru düzgün. Aslında aldığım o kırmızı küçük şeyi de oynamıştım ama o yani oynadım sayabilirim. Bakın o da Mario. Ama çok tatlıydı. Ben çizmiştim. Ben onu çizimle hazırlıktaydım. Yapıştırdım da 9'dum. Şu an 10'um.
Bir uzaklık var. <coughs> Öyle. Hastalığım geçti bu arada. Yazılı haftasında çok hasta değilim. Ama denemede bayağı burnum akıyordu. Bayağı bayağı akıyordu. O şekilde. Bunu nasıl sileceğiz ya? Kim boyadı bunu? Piç. Bakın ojelerim güzel duruyor. Sadece diplerin hepsi çıktı ama. Ben bu görünümü seviyorum. Bak hepsi dolu. Sadece dipleri yok ve benim için bu görüntü okey. Çok, hatta bayağı okey. Ben bunlarla bir hafta daha geçiririm. Çünkü bak doğru düzgün soyulmamışlar. Mükemmel. Onun dışında başka ne anlatabilirim? Odada hiçbir şey yok. Çok sıkıcı. Guner bunları hızlanarak gidiyorsan sen ananız... <coughs> Bu video sırf Güner'e küfür odaklı. Kanka 10. sınıf bitiyor, bitmesin. 11'de dershane başlıyor 1. TYT bitirmen lazım 2. 11 dersleri var 3. 11 dersleri çok zor 4. AYT konuları başlıyor 5. 5 5 5 5 5 B B B B 5. Bu da Sagopa Kajmer'in bir tane şarkısı galiba. Ben bunu sürekli söylüyorum, kimse anlamıyor. Kimse anlamaz derdimi. Böyle bir şarkı yok bana. Aa, yine düştü. Yine düştü. Tamam. Biraz geri gideyim. Şu an güzel duruyorum ha. Bunu kapak ama yok ya, kapak çektim zaten. O yüzden 10 dakika olmuş. Son laflarımı edeyim. Bak buradan, sadece buradan bile saniye göremiyorum. Böyle kısarsam görebiliyorum. Bayağı körüm. Bunu konuştuktan sonra yatacağım, ya uyuyacağım, ya TikTok bakacağım ya da Ezel izleyeceğim. Çünkü kaç haftadır Ezel izleyemiyorum. 17. bölümde takıldım kaldım. Bir önceki videoda kaçtaydım hiç bilmiyorum. Hiç. Ben kendi videolarımı izlemiyorum biliyor musunuz? Ne anlattıklarımı hep unutuyorum. Millet söylüyor. Mesela geçen kızdığım bir video atmıştım. Sonrası gün Görkem geldi, ben dalga geçmeye başladım. Dedim ne oldu? İşte dedi dün de attığım video çok komik dedim. Ben de ne attın? Unutmuşum. O hatırlıyordu. Öyle. Ay çok sıkıldım. Felsefe sınavı kaldı ama ben felsefe sınavı pazar akşamına kadar hayatta çalışmam. Pazar akşamı çalışırız bir saat falan. Sonra yatanzi. Bir önceki yazılılarda çok fazla gece 3'lere 4'lere kadar çalıştım. Tamam mı? Ama bu sınavlarda işte adam akıllı çalışıyorum. Full uyudum. O yüzden gece yarısı yattım ama yani çalışmakla alakası yok. Uyudum yani. Bir önceki sınavda hiç uyumamıştım bile. Hatta mesela 5 gün arda arda uyumayıp sonra 6. gün pes edip kimya sınavında uyuyakalmıştım. Yani hiçbir şey yapmamıştım kimyayla ilgili ve ondan bile 95 aldım. Dedim ki siktir et, çalışmaya gerek yok yazılılara. O şekilde. Ben de sanıyorum ki bu videoyu kimler izleyecek? Bak Guner izleyecek. İkra belki izler. Ranoş izleyebilir.
Görkem sonuna kadar izler merak ediyorum. Yağmur izler. Bitti bu kadar. 5 tane izleyicim var. Zaten 9 abonem var. Biri bir tane farklı bir aboneydi. Ama bir daha hiç yorum yazmadı. Biri benim Instagram'dan verdiğim çocuk Yusuf. O da ertesi gün engelle zaten. Niye engelledin? <laughs> Bunu izliyorsan çık o zaman abonelikten. Onu da engelle. Yok başka, bitti. Hepsi tanıdık yani. Tanımadık izlemiyordur umarım. İzlemesin abi, bu tip ne? Hadi şimdi düzgünüm, az önce çok çirkindim. Neyse, bizim her yönümüz çirkin. O yüzden toparlıyoruz. Aa bakın şöyle göstereyim. Şöyle yamuluk bakın. Orada benim coğrafya notlarım var. Bir önceki, ondan öncekinde bütün işte dağları taşları ezberlememiz gerekiyordu. Ve ben de hepsini oraya astım. Bu arada hepsini geri unuttum. Ama duruyorlar orada. Bir de masam var. Şu tarafta şu sarı gördüğünüz şey benim saç bandanam gibi bir şey. Şurada okuldan çıkarken kıyafetlerim var. Orada aa bakın ben yeni saat aldım. Onu attım mı? Aa zoomlamıyor. Hii, zoomlamıyor. Işık. Çınar'ın yatağı. Çınar artık benim yanımda yatıyor bu arada. Of. Hadi ben gidiyorum. Hadi Güner. Sana video çektim. Hadi. Şimdi herkese öpücük atacağım. İkroş'um bu öpücük sana. Rana'cığım bu sana. İkroş attım. Bir dakika. Yağmurcuğum bir öpücük sana. Beşinci var mı? Efsun izliyorsan Efsun izlemiyorsun. Ama olsun. Bitti bu kadar da. Unut. Aa, Görkem öpücük yok. Görkem bana şişko diyor. Onaylamadım. Başka öpücük var mı? Kendime de öpücük. Bitti. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yatacağım ben. Hadi bye bye. Bye bye.